Merhaba sevgili arkadaşlarımız. Evet, bugün de başladık Temmuz ayının burçlar yorumlarını yapmaya. Aslanlarla başladık. Aslan, Başak ve şimdi de sıra sizde. Ondan sonra Akrebi de yapacağım. Bugün tamamdır. Yarın da geri kalanları yapacağım işte. Yani yaydan başlayıp balıkla bitireceğiz efendim. Nasılsınız bakalım teraziler? İyi misiniz? Temmuz ayı çok sıcak oldu. Perişanız. Terazi burçlarına Temmuz ayında ne gibi hediyeler var? Mesajlar nelerdir? Efendime söyleyeyim, terazileri neler bekliyor? En iyisinden, en hayırlısından, en güzelinden bize haber versin sevgili kağıtlarımız diyorum efendim. Kendinize iyi baktınız mı? Nasılsınız? Ya benim çevremde bazı teraziler var. Hiç halinden memnun değiller. Bakalım ne diyecek? Genel olarak terazilere güzel şeyler söylemeyi isterim. İnşallah diyoruz. Bakalım keyfimiz yerine gelsin artık, değil mi? Sevgili teraziler. Temmuz ayının daha doğrusu terazilere hediyeleri nelerdir? Güzellikleri nelerdir? En iyisinden, en sağlıklısından bilgiler istiyoruz. Haydi bismillah. Korkularınız, endişeleriniz var. Ay kartı biraz gizli düşmanlıkları, karanlıkta yönünü, nereye gideceğini bilememek gibi bir durum, bir anksiyete, bir şeyler, bir şeyler. Ruhsal olarak biraz sıkıntılı bir kağıttır. Dikkat edin ya, bu kadar korkmayın. Tamam mı? Sevgili teraziler. Sevgili teraziler. Bakalım. Evet. Kendiniz çıkmışsınız. Ya da sosyal hayatınızda, işte bu sizin sosyal hayatınız ve de çocuklar, bu 5. ev, aşklar, meşkler kova olabilir. Terazilerin kovayla ilgili bir kağıdı da olmuş olabilir. Kova etkileri de var diyebiliriz. Ama ve lakin Yine yani saray kartları çıktı. Buyurun, kalabalıklar başladı mı ne? Teraziler. Bir de koç, aslan, yay gibi kardeşler, ortaklıklar falan da olabilir. İki tane, bir tanesi daha genç, bir tanesi daha olgun. Şu biraz olgun kral. Bu da kral olma yolunda, yani değnek şövalyesi. Koçu andırır. Aslan ve yay da olabilir aslında. Şunlar şöyleydi. Evet, iki tane erkek figür çıkmış gibi görünse de bunlar bir olgun bir kılıç kraliçesi. Yani işte sizin cinsiyetinize bağlı bir şey. Kolektife açtığımız için. O yüzden siz kendi durumunuza göre konumlanın. Uyanları alın, uymayanları salın gitsin, tamam mı? Öyle yapın. Evet. Diğeri ise biraz daha genç birisi. Ateşli, tutkulu, çabuk harlanan, böyle hararetli bir tip. Yani aksiyon almaya her an için hazır olan bir tipten bahsediyoruz burada. İki tane bu tür kişilikte olan birileri var. Ama ve lakin, ama ve lakin. Buyurunuz. Şu kupasına bakar mısınız? Dileklerinizin, isteklerinizin kabul olduğu bir dönem. Ne dilediğinize dikkat edin ama. Tamam mı? Olabilir. Dileklerin kabulü, ilahi bir sevgi, bir aşk, güzel duygular. Ondan sonra tam sizin kıvamınızda bir, tam istediğiniz gibi bir şeyin tezahür etmesi. Muhteşem. Vay. Gene danananan. Ve de bir yardım görüyorsunuz. Birileri size sıkıştığınız her noktada Hızır gibi yetişecek birileri var. İkramlara bakar mısınız ya? Gökyüzünün ikramı, ondan sonra şu gökyüzünün ikramından sonra bir de bu. Çok güzel yardımlar alıyorsunuz.
Ve sevgili teraziler, bir romantik, duygularında samimi olan, gerçekten yani öyle hile hurdası olmayan, çok duygusal, çok romantik, size aşkı böyle öyle güzel yaşatacak bir tip geliyor ki, bakın kadın da olabilir, kız da olabilir, erkek de olabilir, genç birisi. Demek ki şimdi şu anda genç enerjiler var daha çok. Şövalyeler, şövalyeler. Bakınız. Bir değnek şövalyesi, bir kupa şövalyesi. Yani ne diyeyim arkadaş? Ya çok kalabalık ya. Bu nedir ya? Amanin, kimlerle kimlerle muhatapsınız ya? Ve de bir imparator, buyurunuz koç. Etkin bir şahsiyet. Ondan sonra karizmatik, orta yaşın üstünde, mevki makam sahibi ya da resmi kuruluşlardan birinde bir daire başkanı, bir genel müdür, bir bakan bile olabilir yani. Tamam mı? Böyle birisi. Vay. Ne oluyor teraziler? Hangi kapıları çalıyorsunuz? Kimlerle muhatap oluyorsunuz? Bu nedir? Bu ne kalabalıktır? Ama bunlar kapı açıyor galiba. Bu birileri işte yardım ediyor. Ya Hızır gibi yetişecekler size bakın. Çok sıkılmıştınız ya. Acayip. Tamam, demek ki bu Temmuz ayı size çok yarayışlı geliyor. Fakat birisi de sizi şöyle genç, bu da bakın. Bu da prens. Bayağı bir genç. Bu da sizi stalkluyor. Sosyal şeylerinize, sosyal medyada, Instagram'ınıza şuraya buraya musallat falan bir tip olabilir. Böyle işte troll mrol da olabilir. Niye gözetlerler, ne yaparlar, ne akla hizmet ederler bilmiyorum arkadaş. Yani böyle birisi ya da genç birisi bir ukalalık bir şey yapabilir. Hava bulutlu.
Rüzgarlar esiyor. Ağacın dalları eğilmiş. Ağaç şöyle bakın soğuk. Soğuk enerjili birisi böyle sizi bir açığınızı mı yakalamaya çalışıyor. Hesaplarınıza falan biraz dikkat ediniz. Teraziler, şu ana kadar hiçbir olumsuzluk yok. Böyle bir işte bir ergen bir şey ne bileyim ben. Bir dikkat edin bakalım. Yolculuklar var. Kendi yolunuza gitmek var. Bir cesaretle yeni bir atılım yapmak var. Bir yerden bir yerlere gitmek. Çok trafik mırafik. Allah! Fakat bir de kafa karışıklığı var. Alternatifler var. Şu mudur, bu mudur? O mudur? Şöyle mi olsun, böyle mi olsun? Şuraya mı gideyim, buraya mı gideyim? Şundan mı iş tutayım, bundan mı görüşeyim, bunu mu eleyeyim falan filan. Ne yapsam acaba? Gibi alternatiflerin arasında şaşkın şaşkın bir ona bir buna, hangisi gerçek, hangisi sahici, hangisi samimi? Evet, o kadar da çok kalabalık ki bunların hangisi benim dostum, hangisi benim düşmanım diye de kafanızın karışacağı da bir Temmuz ayı olabilir. Evet, çok seçenek var. Acayip de yardımlar geliyor. Özellikle de ilahi alemden. Canım benim. Allah yardımcınız oluyor. Dualarınızı duyuyor, sesinizi duyuyor, sıkıntılarınızı duyuyor. İkramlar var. Onu da size ulaştıracak. Onun erleri işte, Hızırları bilmem neleri bak geliyor yani. Ama ve lakin onu yakala, tamam mı? Nasıl göreceksin? Bu bulanık, bu pis, pusluk isli şeyde bunların arasında sezgilerinizi şeyini kapaklarını açacaksınız teraziler. Böyle. Ondan sonra bu mudur, şu şu mudur demek durumu hasıl olmuş efendim. Sevgili teraziler, ben beğendim kağıtları. Tamam mı? Beğendim. Çok hoşuma gitti. Ya o kupa ası zaten başlı başına yetti de arttı. Bir de yardım kağıdı da geliyor ya. Bir şekilde yolunuzu buluyorsunuz yani. Endişeye mahal yok. İçinizi serin tutun, tamam mı? Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. İyi bir Temmuz diliyorum size.